Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yeni YouTube tagımızla birlikte Mareşal olan kendi hesabımın envanter videosunu çekmekteyim. Şu anki rütbemiz Kahraman Tümgeneral. Onu da belirtmek isterim. YouTube tagımızda ilk videomuz ve ekipmana geçebiliriz. Aktif olarak kullanmakta olduğum ikinci silah olarak oyuncuların vazgeçilmezi olan ok silahı 125 gün açık ve kullanmaya devam ediyorum. Işın kılıcı, bıçakçıların korkulu rüyası olan ışın kılıcı çok güzel bir silah. Devam ediyorum sıradan. 30'lar günlükler, standart olan 30'lar günlükler. Hızlıca geçiyorum bunları, açık olanları. Evet. Şimdi başlayabiliriz. 215 gün Avuk Black, 44 gün Avuk Blaze, 33 gün Cadı var Avuk. 1527 gün çıkınımız var. Biliyorsunuz hasarlar 28'e çıktığından sonra bütün avuklar aynı oldu. S harici. Bu da chicken olanlar için güzel bir şey oldu. 150 gün Kobra var. Medical Kit. Medical Kit'in olduğu Kobra setinden çıkmakta. 34 gün Dark var. 38 gün Agon. 342 gün S var. S'imi açmıyorum. Değerli bir silah. Kimisi oynayabilir, kimisi oynamayabilir, kimisi stoklayabilir. Ben stoklamayı tercih ediyorum. Benim için her avuk aynı. Çünkü ben APC ve T77 oyuncusuyum. Avuk Gold 46 gün. P3 2015 275 gün. P3 2014 129 gün. P3 2013 1026 gün. 28 hasar. Bunun daha önceden diğer avuklar 26 hasarda, bu 28'li bir handikap vardı ama hepsi 28 hasar artık. Sadece kontrolü yüksek. P3 2016 38 gün. Bu şekilde avuklarımızı bitiriyoruz. Bakıyorum güzel var mı? Yeni nesil 187 gün. Gerisi 9-10 günlükler. Hubar kimisine göre çok sevilen bir silah. Kimisi hiç sevmiyor. 38 gün düz haburamız var. 49 gün bilek ketimiz var. Düz Hubar'ın mermisi 42. Bununki 49. 102 gün agonumuz var. Hubar. Devam ediyoruz. 21 gün P3 2019'umuz var. 25 gün Rambo'muz var. 21 gün Tam Store var. 51 gün gökyüzü ejderimiz var. Devam ediyoruz. 33 gün penguenimiz var. Açık olarak da vardı, kapalı olarak da var.
Pindatlara geldik. Pindatları çok stoklayan birisi değilim. 38 gün pindatımız var. 40 gün Pindat Mystic var. 39 gün Oni 2 olan var. Bu da dış görünüş ve efekti olarak sevilen bir silahtı. 41 gün Pindat PBI 2019 var. Devam ediyoruz. 34 gün SC'lere geçtik. Çok düşük günlü olanları söylemek istemiyorum. SC 2010 Newbron 34 gün. 30 gün cadı var. 63 gün normal olanı var. Yani fark olarak sadece 5 mermi farkı var. 51 gün flash olanı var. 37 gün freestyle olanı var. 420 gün Hangul 2019 SC'de. Yüksek bir gün sayısı. P3 2016. Devam ediyoruz. Bu 15 günlükler çok da önemli değil. Şimdi APC'ye geldik. APC'de Altın Korsan efektli, efekt vuruşu var. 226 gün. Devam ediyoruz. 22 gün Deniz Kızı, 308 gün Agon, 26 gün Efsane Şehir, 32 gün Gold'umuz var. 36 gün Galaxy var. Sonra 27 gün Ramazan var. Ramazan boyunca bazen APC'ler birikebiliyor. Bu birikmiş bir APC. Bilginiz olsun. Ramazan boyu devamlı hediyeler verildiği için bazı silahlar birikebiliyor. Rivality var. 33 gün. 24 gün. Sowing var. 25 gün yeni yıl var. Beyaz kaplanımız var. Seri atışı çok yüksek bir silah. Yani APC ile yakın birebir. Ama hasar olarak 26 hasar. 61 gün. Chris'lerde P5 2013 34 gün. Atari 25 gün. Çok Chris stoklamadım. Çok kullanan birisi de değilim. Agon 413 gün. Şimdi diyeceksin kullanmıyorsun. 413 gün nereden geldi? Gelebiliyor. Birikebiliyor. Kasalardan çıkabiliyor. 27 gün Mac'imiz var. 475 gün PBSI 2015. Yani bu kasadan çıkıyordu. Kara borsa kasasından zamanında. İkisiyle birlikte kırmızı PBST ile 2015 ve 2017 kasadan çıkıyordu. 2016 var. 29 gün. 2017 kırmızı kriz dedikleri sarı kriz ve kırmızı kriz diye geçer oyun aleminde bu. 2017 80 gün. 2022 36 gün bulunmakta. Ramazan 2018 26 gün bulunmakta. Türkiye 74 gün bulunmakta. Tatil 46 gün. Vrat 30 gün. Bu şekilde devam ediyor.
Ondan sonracıma OA'lara geçiyoruz. Elle tutulur güncel olan silahları göstermek istiyorum. Ahşap 105 gün. 34 gün antik var. 440 gün kurse var. Diğer OA'lara nazaran kontrolü daha yüksektir kursenin. Agon 460 gün. Devam ediyoruz. 25 gün gold'umuz var. Hemen sıradan MSF 24 gün. 49 gün 2016 PBSI bulunmakta. 36 gün PBST bulunmakta. 93 gün 2017, yani PBVC yazan Dünya Şampiyonası olarak çıkartılmış olan 2017. PB World Champion 2017 93 gün. 28 gün Ramazan. Bu Ramazanların %99'u Ramazan bayramındaki oruçtu vesaire etkinliklerdi derken biriken ekipmanlar. Devam ediyoruz. Rivality 22 gün var. Yeni nesil 188 gün var. Yeni yıl 22 gün var. P90 çok eski ve çok özlenen bir silah. Yerini çoğu silah doldurdu. 66 gün 2014'ü var. 32 gün PBNC 2019'u var. 35 gün Yay Burcu var. 280 gün P90 Gold olarak var. P90 Gold'un hesaplarda vazgeçilmez olduğu zaman Punisher maskesiyle setinde verilirken kullanılan silahtı. Devam ediyoruz. Hemen T77'ye geçiyoruz. Şu an en güncel ve en çok kullanılan APC olsun, T77 olsun bu silahlar. T77 Ateş Elementi 94 gün, Avcı Premium 90 gün, Büyücü 120 gün, Espor İntikam 22 gün. Bunları da, bu Espor İntikam'ı da YouTube Point Blank sayfasındaki turnuva videolarında, turnuva canlı yayınlarında vererek kuponlarla 22 güne gelmiş durumda. Böyle güzel silahlar hediye olarak bazen verilebiliyor. 34 gün Lebron var. Efektli kendisi. 125 gün Buglu Mango var. 310 gün PBST 24 olanı var. 143 gün PBTC olanı var. 2021 143 gün.
175 gün Samuray Kız var. 103 gün Su Elementi var. 224 gün Şövalye var. Yani aşağı yukarı gene 1000 güne yakın. Nasıl APC'de 1000 küsür gün, belki T77'de 1000 küsürden de fazla, 1200-1300 güne yakın T77 bulunmakta. Baret kısmına geldiğimizde 288 gün baretim pasif durumda. 30 gün pasif, 112 gün pasif, 30 gün pasif, 66 gün reaktif premium, ateş elementi, Nusantara, okçu, 130 gün şövalye. Aşağı yukarı 800 güne yakın gene pasif baretim bulunmakta. Boron 2 Gold 40 gün. Çeytak 22 gün. Normal olan Çeytak skinsiz. Black Cat 20 gün. Cadı 2016 Çeytak 34 gün. Chicken 56 gün. Çeytak M200 Fair 740 gün. Devam ediyorum. Çeytaklardan. 25 gün PBS 2014 var. Devam ediyoruz. 35 gün Türkiye Çeytak M200 Türkiye var. 24 gün Vrat var. Hemen devam ediyoruz sıradan. Kar 98 kullanmadığım için çok biriktirmiyorum. En eskilerden şu da mazi olarak gözümün önünde durması için 34 gün L11 A1D var. Devam ediyoruz. Ondan sonra Tactical T2 kurs 35 gün var. 23 gün gold olanı var. Sırayla devam ediyoruz. 23 gün tatil olanı var. 36 gün pompalılardan Cerberus var. 28 gün Nefes Ejderi. 24 gün Antik. 106 gün Yeni Yıl Cerberus. Kara Kaplumbağa. Kara Kaplumbağa 60 gün. Güzel bir pompalı. 73 gün Aslan Yürek. Yani yüksekte pompalıdan da yana sıkıntı yok. İkinci silahlarda da Cobra Python 120 gün. 31 gün Gold'u var. 46 gün 2017 olanı var. Sıradan devam ediyoruz. 2017 30 gün daha var. Çöl tilgisi 100 gün. Devam ediyoruz. 315 gün okçu crossbow var. Okların gene sınırlı sayıda gelen oklardan birikmiş olan satın alımla 315 gün okçu crossbow var. 22 gün RB'lerde deniz kızı var. Kimisi oku çok seviyor, kimisi RB'yi çok seviyor. Ben oktan vazgeçmiyorum. Kimisi de RB'den vazgeçmiyor.
168 gün Mac RB var. 394 gün RB 2015 var. 303 gün 2024 var. 33 gün 2017 var. Scorpion'da 90 günlük gold'umuz bulunmakta. 72 gün tam store bulunmakta. Tek 9'da 47 gün. Bonnie Knife'larda 93 güne 63 gün, 92 gün, 34 gün, böyle 37 gün böyle gitmekte. Çünkü Bonnie kullanmıyorum. Çok da alma taraftarı değilim. Kaydı sayılır bıçaklardan da Cobra var 90 günlük. 37 gün Black Star var. Sonracıma 32 gün Alien var. 300 gün PBST 24 var. 2015 var. Funk Blade. PBNC var. Devam ediyoruz. 30 gün Surf var. Karambitlerden GRSV 34 gün. Çöl Tikisi 30 gün. Medikal kitlerden de 300 gün. Medikal kit pasif durumda. 41 gün medikal kitim var. Yeni yıl başı 2025 diye. 66 günde sıhhiye çantam bulunmakta. Şimdi karakterler kısmına geldiğimiz zaman zaten film burada kopuyor. 430 gün gökkuşağı Afro Peruk oyunun en vazgeçilmezi Afro Peruklardan. Yani peruk denildiği zaman gökkuşağı geliyor ilk akla. 430 gün aktif bir şekilde bütün, ben pasif bulundurmayı çok sevmiyorum. Kullandığım ekipmanlarda pasif tutmuyorum yani. 30 gün Dosom, 184 gün mavisi var idollerde. Şöyle yapalım hemen. 30 gün Neon Dasom var. 30 gün T'sinde var. 360 gün Dejong var. Gene mavisinde 360 gün Dejong mavi var. Dasom kırmızı var ayrıyetten pasifte. Ondan sonracıma Gavon 300 gün mavi. Gavon kırmızı 270 gün. Hambuk Dajong 130 gün kırmızımız var. Aynısı Hambuk Dajong'un mavide 70 gün. Böyle gidiyor arkadaşlar. 153 günlükte Hanbok Gavon maviden var. Kaba taslak hesap ettiğimizde CT'deki karakter, idol karakterlerde aşağı yukarı 700 gün, T'dekilerde aşağı yukarı 900 güne yakın karakterlerimiz var. Normal karakterler artık eskisi kadar revaç görmüyor ama gene bir sürü karakterim bulunmakta. Şu şekilde hızlıca geçebiliriz. Ölüm Meyre'yi Viper var. 272 gün kırmızı T'de. Hani en yükseklerden söyleyeyim. Rika Ölüm var 226 gün. Onun haricinde gerisi 30 günlükler, 60 günlükler çok önemli değil benim için. Beyaz Ölüm var 134 gün City'de.
99 gün hastalıklı Hyde, 71 gün Hitman Leopard, bıçakçılar çok iyi bilir bu karakteri. Devam ediyoruz. Yani 100 günlükte bazen gözüm görmüyor çünkü kullanmadığım karakterler. 274 gün ölüm meleği Hyde var. Onun haricinde kask 30 günlük kuru kafa maskesi var açık bir şekilde. Uzaylılar var. Mor at kuyruğu var açık bir şekilde bunlar. Kahverengi orta boy çiçekli peruğumuz var. 31 gün uzun dalga peruk var. Kül grisi kısa bob peruk 50 gün var. Dediğim gibi devam ediyor bu şekilde. Bunların benim gözümde çok bir değeri yok. Benim için önemli olan gökkuşağı peruk. Buradan da maskelerden de siyah kafatası maskesi, hasar kontrol olabilir. Delme gücü olsaydı daha güzel olurdu. 900 gün kasalardan çıkan maskeler burada bulunmakta. 1601 gün obsidian maskesi var. Ürünler kısmında güçlendirilmiş ürünlerde bombacı 540 gün, C4 kiti 304 gün, güçlendirilmiş hollow point mermisi 330 gün, 329 gün, hızlı silah değiştirme 913 gün, hızlı şarjör değiştirme 1291 gün, Mega HP 1033 gün, Mega 10 bu arada. Mermi sayı artışı 303 gün. Basit toplanabilecek ürünleri çok abartmıyorum. 835 gün metal kurşun geçirmez yelek, %20 yelek, 152 gün ölümsüzlük süresi artışı, 287 gün bomba cebi, 30 günlük hızlı canlanma ve pasifte %10 yelek, 30 gün 10 adet yani 300 günlük %10 yeleğim durmakta. Ayrıyetten de 42 adet zırh delici mermi. Kimisi hollow point sever, kimisi güçlendirilmiş hollow point sever, kimisi zırh delici mermi sever. Ben güçlendirilmiş hollow point oynadığım için uzun süreden beri, yaklaşık 3 seneden beri güçlendirilmiş aktif olarak açık olduğu için zırh delici mermisi hep birikmekte. 30 günlük kupon 42 çarpı 30 aşağı yukarı 1240-1250 yapmakta. Buradan devam ediyoruz. Burada aksesuar kısmına geldiğimiz zaman anahtarlıklarımızın bazıları açık durumda. Bazıları da Battle Pass'ten alım olduğu için ilk Battle Pass'lerde sezon sonu bitiminde 60 levele ulaşıldığında anahtarlık hediye ediliyordu. Kimse çok umursamadı ama ben böyle şeylere çok dikkat ettiğim için bunlar benim ekipmanımda sınırsız, süresiz, sadece tamir ile şöyle tamir edebiliriz, görebilirsiniz. Yaklaşık 300 0 yani 300 TG'ye denk geliyor. Hiçbir şey. Bir sürü maç oynamanıza müsaade ediyor. Bu şekilde kalıcı aksesuarlarım var. 5 adet. 1, 2, 3. Şöyle bakayım. 1, 2, 3, 4, 5 tane.
Diğerleri süreli. Bu şekildeydi envanter videosu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atıp bana destek verebilirsiniz. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.